İyi akşamlar değerli Batman Sonsöz T V izleyicileri. on dokuz Nisan iki bin yirmi bir Batman gündemiyle karşınızdayız. Batman Belediyesi dördüncü etap vizyon projenin startını verdi. İlk üç etabı Turgut Özal Bulvarı ile Esentepe güzergahında yürütülen vizyon projenin dördüncü etabı Ahmet Arif Bulvarı'nda başladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, illere göre yedi günlük her yüz bin kişide görülen koronavirüs güncel vaka sayılarını açıkladı. Batman'da vakalar yüz elli yedi nokta on dokuza dayandı. Batman Petrol Spor, ligin otuzuncu haftasında çarşamba günü deplasmanda Şile Yıldız Spor ile karşılaşacak. Son haftalarda aldığı puanlarla küme düşme hattından uzaklaşan Petrol Spor, Şile Yıldız Spor'u mağlup etmesi halinde rakiplerin aldıkları sonuçları beklemeden ligde kalmayı garantileyecek. Dicle EDAŞ şirketinin trafolarda kablo hırsızlığı meydana geldiğine yönelik basın açıklaması Batman Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ekiplerini harekete geçirdi. Bahçeli Evler, Şafak ve Seyitler mahallelerinde ilk hafta içinde beş trafoda meydana gelen kablo hırsızlığının izini süren ekipler iki şüpheliyi gözaltına aldı. Batman Belediyesi Spor ve Amed Spor forması altında attığı goller ile adından söz ettiren tecrübeli golcü Emine İsen, Turkcell Kadın Spor Lig takımlarından Ankara Fomget Gençlik Spor ile anlaştı. Beşiri Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, Beşiri Bir Tuval Bende Bir Ressamın projesi kapsamında ilçe merkezi iki köprü beldesi yirmi yedi köyde bulunan kamu kurum ve kuruluş duvarlarını boyamaya başlandı. Batman İl Sağlık Müdürlüğü, acil sağlık hizmetlerinin vatandaşlara daha çabuk ulaştırılması çalışmaları kapsamında Kozluk Bekirhan'da başlattığı yüz on iki istasyonunu tamamlayarak hizmete sundu. İl genelinde bulunan istasyon sayısı da yirmi altıya çıktı. Batman'ın Gercüş ilçesinde beton mikseri devrildi. Kazada ölen ya da yaralanan olmazken araçta hasar meydana geldi. Uraz Kaygılaroğlu öncülüğünde pek çok ünlü isim yirmi üç Nisan Cuma akşamı saat yirmi otuzda çocuk istismarına dikkat çekmek üzere Instagram'da büyük bir kampanya başlatacak. İçişleri Bakanlığı'nca yoğunlaştırılmış dinamik denetim uygulaması yapıldı. Denetimlerde yurt genelinde yüz kırk bir bin altı yüz on bir iş yeri, beş bin beş yüz on konaklama tesisi, on dört bin dokuz yüz kırk bir toplu ulaşım aracı ve yüz otuz dokuz bin altı yüz doksan beş özel araç kontrol edildi. Batman Üniversitesi Söyleşileri programı kapsamında düzenlenen denetim tarihi ve kariyer planlaması konulu söyleşide Sayıştay Başkanı Seyit Ahmet Baş, Batman Üniversitesi'nin konuğu oldu. Batman Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı kurslarda yetişen sporcular Türkiye derecelerine Avrupa dereceleri de ekleyerek büyük bir başarıya imza attı. Çekimleri Batman, Hasankeyf ve Gercüş'te yapılan Seyran dizisi izleyiciyle buluşmaya başladı. otuz bölümlük Seyran dizisinin çekimleri Batman ve ilçelerinde tamamlandı.